Sayın Profesör Doktor Fazlı Arabacı Hocam, Sayın Müftü Vekilim, sayın misafirlerimiz, kıymetli din görevlileri, meslektaşlarım, buraya bugün Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nı kutlamak üzere toplanmış bulunmaktayız. İsmim Ahmet Yıldıran, 1955 Ünye doğumluyum. İlk öğrenimimi köyümde yaptıktan sonra 1970 yılında Ordu İmam Hatip okudum. 77 yılında bitirdikten sonra Kumru ilçesi Başballık köyünde görev yaptım. 2 yıl. Ondan sonra asker dönüşü Tekkiraz beldesi Taşça köyünde 6,5 sene görev yaptıktan sonra şimdi bulunduğum Kaleköy Yetkili Mahallesi'nde 27,5 sene, toplam 35 küsur sene görev yaptım. Ondan sonra rotasyon sebebiyle İnkur Fevzi Çakmak Müderris Mahalle Camisi'nde naklim yapıldıktan sonra emekli dilekçemi verdim ve ayrıldım. Mevla bütün meslektaşlarıma burnu kanamadan huzurlu bir şekilde emekli olmalarını Allah da onlara da nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bizler her şeyden önce imamız ve din görevlisiyiz. Amacımız cami ve cemaate Allah rızası için hizmet yapmaktayız. İmam demek önder demektir. Bugün devletimizin en üst kademesinden, Cumhurbaşkanından ta aşağı mertebeye kadar ne kadar amir memur varsa namaz kılarken ne diyor? Uydum imama diyor. Onun için bizim konumumuz değerli kardeşlerim çok farklı. Ayrıca bu görev esnasında Mevla bizlere nasip etti. 99'da görevli olarak gittim. Hac görevimi ifa ettim. 2008'de yazıldığım gibi eşimle beraber Mevla nasip etti, hemen çıktı efendim haccımız. Hac da yaptık. Bütün meslektaşlarıma, gitmeyen kardeşlerime hacca gitmeyi nasip eylesin. Evet. 35 küsur yıldır elimden geldiğince camiye ve cemaate faydalı olmaya çalıştım. Bu zaman zarfında değerli kardeşlerim, nice müftü, murakip, şef sınıfında olan arkadaşlarla hizmetle görev yaptım. Bu arada bazı arkadaşlar ahirete göç ettiler. Mevla o meslektaşlarıma rahmetiyle muamele eylesin diyor, dua ediyorum. Şu an camilerde din hizmeti yapan meslektaşlarıma, çoluk çocuklarıyla, aileleriyle huzurlu görev yapmalarını diliyorum. Bu zaman zarfında az da olsa meslektaşlarımız arasında hak hukukumuz olmuştur. Ben bütün meslektaşlarıma hakkımı helal ediyor, onların da bana haklarını helal etmelerini diliyorum. Saygılar sunuyorum.